Feride huyu suyu güzel bir kızdı. Aynı zamanda zengindi. yirmi sekiz yaşındaydı. Evli olan Feride'nin Besmele adında bir kızı vardı. O da dokuz yaşındaydı. Feride kansere yakalanmıştı. Kemoterapiden sonra güzel saçları dökülmeye başladı. Bir gece Besmele annesinin yanına geldi. Annesiyle şakalaşırken annesinin saçından birkaç teli eline geldi. Annesinin saçını okşadıkça dökülüyordu. Çocuk dayanamayıp "Anne, saçların" deyip ağlamaya başladı. Sonra annesinin dökülen saçlarını alıp bir mendile koydu. Gözleri zaten dolu Feride şahit olduğu durum karşısında "Allah'ım sen bana şifa ver, ömrümü uzat ki şu yavrucağa bakabileyim" dedi. Feride bir sabah saçlarını tamamen keserek sıfıra vurdu. Böylece dökülen saçları görüp üzülen kızının hüznüne şahit olmayacaktı. Başına bir eşarp bağladı. Besmele evdeyken annesini böyle eşarplı görmeye alışık değildi. Elini atıp eşarbı çıkarınca annesinin başında tek bir tel bile kalmadığını gördü. Üzülerek "Anne, bunu neden yaptın? İyileşmen için secdede Rabbime dua ettim. Saçların dökülmeyecek, hatta eskisinden daha güzel olacak. Allah beni seviyor. Onun için duamı kabul edecek. Anneciğim, bir ay boyunca oruç tuttum. Harçlığımı da okul çalışanlarına tasadduk edip onlardan senin için dua istedim" dedi. Zaten gözleri dolu olan Feride kızının bu sözleri karşısında bir şey diyememiş, sadece ona sıkıca sarılmıştı. Besmele ağlamaya başladı. Sonra dizleri üzerine çökerek annesini iyileştirmesi için günahsız ağzıyla Allah'a dua etti. Sonra o güzel sesiyle Kur'an okudu. Feride kızının gösterdiği bu fedakarlık karşısında rahatladı ve kendini daha güçlü hissetti. Bir aylık tedaviden sonra Feride tekrar hastaneye gitti. Doktorlar artık onun kemoterapiye ihtiyacı olmadığını söyledi. İyileşmeye başlamıştı. Sevinçle eve döndü. Besmele annesini uzun zaman sonra bu halde görünce çok sevindi. Ona babamın telefonda bir arkadaşıyla konuşarak Cenab-ı Allah'ın eşime şifa vermesi için dükkanımın bu ayki kazancını Kimsesiz Çocuklar Vakfınıza bağışlıyorum dediğini duydum dedi. Feride bu sadakadan çok memnun oldu ve aklına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi geldi. Vücudunuza gelen hastalıkları sadakayla tedavi edin. Birkaç ay sonra Feride tamamen iyileşti. Allah'ın bu büyük lütfu, keremi karşısında secdeye giderek ona şükretti.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.